Arkadaşlar, reflü için tavsiyem, kendim bizzat denedim, Allah'ın izniyle şifa buldum. Aç karnına ve yatmadan bir saat önce dört adet zeytin çekirdeği yutuyorsunuz. Sadece zeytin çekirdeği, zeytin değil. Bunun yanında ben ekstradan sabahleyin yarım saat arayla, bende yüz gram vardı, kantaron yağı, mümkünse sarı olsun. Onu bir çay kaşığı yutuyorsunuz. Aradan bir yarım saat sonra da bal şerbeti kullanıyorsunuz. Yenmemesi gereken şeylere dikkat ediyorsunuz. Birkaç ay. Ayrıyeten bu tedaviye başlamadan önce iki adet, sadece iki adet, iki gün Lansor diye hap kullandım. Niye ilk önce bunu yaptım? Çünkü mide asidi aşırı salgılanmış oluyor. Midenin teskin edilmesi lazım. Bu sebepten ilk önce hap kullandım. Allah'ın izniyle mide asidi sakinleşti. Ondan sonra bu uygulamayı yaptım.